İşte düzenli olarak içebileceğiniz gerçekten harika bir çay.
There's a really great tea that you can consume on a regular basis. In fact, you only need to drink a half a glass of it per day to create some really significant effects, especially on cortisol.
Aslında, özellikle kortizol üzerinde gerçekten önemli etkileri oluşturmak için günde sadece yarım bardak içmeniz yeterlidir. Bildiğiniz gibi, kortizol ana stres hormonudur.
As you may already know, cortisol is the main stress hormone, and a lot of people are being exposed to a chronic amount of high level cortisol.
Birçok insan kronik miktarda yüksek seviyeli kortizole maruz kalır.
And here's the problem. When you're exposed to cortisol over a long period of time, it's like being exposed to insulin over a long period of time.
Sorun şu ki, uzun süre kortizole maruz kaldığınızda, insüline uzun süre maruz kalmaya benzer şekilde, vücudunuz tıpkı insülin direnci gibi kortizol direnci geliştirmeye başlar.
Your body starts developing cortisol resistance, just like insulin resistance. And that's a situation where there's a feedback loop problem.
Bu geri besleme döngüsü sorununun oluştuğu durumdur.
So in other words, the receptors block, so the signals don't go back to turn off things.
Başka bir deyişle, burada reseptörler bloke olur. Yani, bir şeyleri durdurmak için gerekli işaretler gelmez.
And so the cell actually is suffering from cortisol deficiency.
Hücreler aslında kortizolden yoksunluğu yaşarlar. Bu nedenle, adrenaller giderek daha fazla pompalanmaya başlar.
And so the adrenals start pumping out more and more and more and more. So you have a situation where you have a lot of cortisol in the body, uh, and it's not working.
Dolayısıyla, vücudunuzda çok fazla kortizol olduğu bir durumunuz var ve yine de işe yaramıyordur.
So you have all sorts of problems, inflammatory problems, stress problems, weight problems, et cetera, et cetera.
Bu yüzden her türlü sorununuz olur, iltihaplanma sorunları, stres sorunları, kilo sorunları ve benzeri. Ancak, bu sorun aslında iki farklı şeyden kaynaklanabilir.
But this problem can actually come from two different ways. One is through stress, but another is not through stress, but just by having a genetic problem with the enzyme that turns the inactive form of cortisol into the active form.
Biri stres yoluyla, diğeri stres yoluyla değil, ancak sadece kortizolün inaktif formunu aktif forma çeviren enzimde genetik bir problem olması yoluyla gelir.
Okay, so there's this enzyme that basically does that.
Temelde bunu yapan bir enzim vardır. Eğer bu enzimle ilgili genetik bir sorununuz varsa, iki farklı durumla karşılaşabilirsiniz.
And if you have a genetic problem with that enzyme, you can either have two situations.
Biri, enzimin çok fazla ortaya çıkmasıdır.
One is that the enzyme is turned up too much. So just the tiniest bit of stress, you get this high level of cortisol and a lot of problems that are connected to it.
Yani, en ufak bir stres, bu kadar yüksek kortizol seviyesine ve bununla ilişkili birçok soruna sahip olursunuz. Öte yandan, eğer o enzimde genetik bir zayıflık veya enzim başka bir nedenden dolayı reddedilirse, tam tersi de olabilir.
On the flip side, if you have this enzyme turned down because of some genetic weakness or whatever, then it could be the opposite, right? You go through stress, but you don't get the benefit of cortisol.
Stres yaşıyorsunuz ama kortizolden fayda görmüyorsunuz, yani kortizol direncine sahip olmak gibi bir şey meydana gelir.
So it's kinda like having cortisol resistance. So both of these problems really give you the same bad problems.
Böylelikle bu sorunların her ikisi de size gerçekten aynı kötü sonuçları verir. Bu bilgileri elde ettiğim kaynak, benim de son zamanlarda keyifle okuduğum bu, Doğal Ürünler ve İlaç Keşfi adlı bu kitaptır.
The where I got this information is I was recently, um, for fun, reading this book called Natural Products and Their Drug Discovery.
Bu kitap, ilaçların nasıl geliştirileceğine dair her türlü araştırma için bir ders kitabı niteliğindedir.
It's a textbook of all sorts related on how they develop drugs.
İlginç olan, geliştirilen ilaçların yaklaşık yüzde elli ila yüzde yetmişinin bitki bileşiklerinden türetilmiş olmasıdır.
And what's interesting is about fifty to seventy percent of drugs that were developed were derived from plant compounds.
Bu kitaptaki stres alanına bakıyordum.
And so I was looking in the area of stress, and I found this one phytonutrient that had some significant potent effects to inhibit the enzyme, okay, that converts the inactive to the active form of cortisol.
Bazı gerçekten önemli ve güçlü enzim inhibe edici etkileri olan bu bitki bazlı besine rastladım. Bu besin, aktif olmayan bir kortizol formunu aktif olan formuna dönüştürür.
And so some of the comments in the book were like, this could be a therapeutic target to replace drugs that do this with virtually no side effects.
Kitaptaki bir ifade, bu besin, aynı etkiye sahip olan bazı ilaçlara neredeyse hiç yan etkisi olmayan alternatif terapötik bir çözüm olabilir, şeklindeydi.
And of course, it's not gonna happen because there's no money in it and they can't patent this.
Tabii ki, ilaç firmaları bundan para kazanamayacağı için ve bunun patentini alamayacakları için bu gerçekleşmeyecektir.
But I'm gonna make you aware of this one phytonutrient that can potently help you reduce cortisol.
Fakat kortizolü azaltmanıza etkili bir şekilde yardımcı olabilecek bu bitkisel besin hakkında sizi bilgilendireceğim.
I first want to just mention all the effects that can happen if you have too much cortisol in the body, whether you're experiencing stress or have a problem with this gene.
Öncelikle, ister stres nedeniyle olsun, ister bu genle ilgili bir sorununuz olsun, vücudunuzda çok fazla kortizol varsa meydana gelebilecek tüm etkilerden bahsetmek istiyorum.
İlk olarak, depresyon ve kaygıdan muzdarip olabilirsiniz.
So number one, you could experience depression, anxiety. You could also experience more belly fat, okay, because these receptors for cortisol are in the belly as well.
Ayrıca, daha fazla göbek yağınız olabilir, çünkü bu kortizol reseptörleri karnınızda da mevcuttur.
So you could be just pumping out all this cortisol and getting fat.
Böylece, tüm o kortizolü pompalayabilir ve şişmanlayabilirsiniz.
The medical term for cortisol is called glucocorticoids because it's involved with glucose.
Kortizolün tıbbi terimi glukokortikoiddir. Çünkü glikoz ile ilişkilidir.
So when you're in a state of stress, your body is not gonna be running on fat.
Yani, stres halindeyken vücudunuz yağla çalışmaz, odaklanmanız, konsantre olmanız ve hafızanızla ilgili bilişsel konularda hızlı bir enerji olarak glikozla çalışır.
It's gonna be running on glucose, like quick energy, cognitive problems related to your focus, memory, concentration.
Bu aynı zamanda metabolik sendromla da bağlantılıdır.
And this also is related to metabolic syndrome. And that's a combination of midsection fat, high blood sugars, which is kind of diabetes or prediabetes, and then also hypertension, and then also high lipids like L D L, cholesterol, things like that.
Bu vücudun orta kısımdaki yağlanma, bir tür diyabet veya prediyabette olduğu gibi yüksek kan şekeri, yüksek tansiyon, L D L kolesterolü gibi yüksek yağ oranları ve bunun gibi şeylerin bir kombinasyonudur. Hepsi yüksek kortizol ve yüksek şekerden gelir.
All of that coming from high cortisol, high sugar. Another one, polycystic ovarian syndrome, okay, which is an androgen problem in females where they're getting facial hair and midsection weight and a deep voice, uh, is really coming from high cortisol.
Bir diğeri de polikistik over sendromudur. Bu kadınlarda bir androjen sorunudur. Bu sendromda yüz kılları, orta bölge yağlanması ve kalın bir sese sahip olabilirler. Bu polikistik over sendromu, ya çok fazla karbonhidrat tüketerek ya çok fazla stres yaşayarak ya da bir diyet probleminden kaynaklanabilen yüksek kortizol seviyeleri nedeniyle meydana gelir.
It could come from a diet problem by consuming too many carbs or experiencing too much stress, okay? Now, another problem that's actually quite common is bone loss after you go through menopause, and that could come from either the genetic problem or high levels of cortisol.
Pekala, bir başka çok yaygın problem aslında menopoz sonrası kemik kaybıdır. Ya bir genetik problemden ya da yüksek seviyedeki kortizolden kaynaklanabilir.
Cortisol is very destructive to your bones.
Kortizol kemiklerinize çok zarar verir.
So that's gonna put the person at risk for fractures.
Böylece kırık riski altında olacaksınız.
And of course, the person also is gonna develop insulin resistance, not necessarily from sugar, but from stress.
Tabii ki ille de şekerden değil, stresten de insülin direnci geliştirebilirsiniz.
So what is this plant tea?
Peki, bu bitkisel besinler nelerdir?
Okay. Well, it is E G C G in green tea.
Bunlar, yeşil çaydaki E G C G'dir.
Okay, that right?
Evet, doğru duydunuz, bu yüzden düzenli olarak içmeye başlamanız gereken şey yeşil çaydır.
So green tea is what you need to start drinking on a regular basis. You just need a little bit, but consistently just drink it every day.
Sadece biraz içmeniz gerekiyor ama her gün düzenli bir şekilde içmelisiniz.
And it's an inexpensive thing.
Yeşil çay, ucuz ve hazırlaması kolay bir içecektir.
Uh, it's easy to do, and it can greatly help you reduce cortisol in a potent way.
Kortizolü etkili bir şekilde azaltmanıza büyük ölçüde yardımcı olabilir. Bu kitapta, on bir beta hidroksisteroid dehidrogenaz tip bir adlı bir enzimi inhibe edebilen başka şeyler de vardır.
There are a few other things they mentioned in this book that can also inhibit an enzyme called eleven beta hydroxysteroid. Very smart at a party.
Artık, bu terimi kullanarak arkadaş ortamınızda oldukça zeki görünebilirsiniz.
But here are the other things you could actually do.
Aslında alabileceğiniz diğer şeyler, meyan kökü, kurkumin, ki bu hemen hemen her şeye iyi gelir.
Licorice, curcumin, which is good for just about everything, and also emodin in Japanese knotweed.
Ve ayrıca, Japanese Knotweed, yani Japon madımağı.
So there you have it, some, uh, really great information on a natural way to lower cortisol without all the side effects.
Böylece tüm yan etkiler olmadan kortizolü doğal bir şekilde düşürmenin bazı gerçekten harika bilgilere sahip oldunuz.
If you have not seen my video on the acupressure technique to lower cortisol, you have to check that one out next.
Şimdi, vaktiniz varsa, öksürük ve boğaz ağrısı için en iyi ev ilacı hakkındaki bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim.
I put that video up right here.